Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız çalışma işlerinizin daha iyi gitmesi, olumlu şekilde gitmesi ve bütün müşterilerinizin size sağlıklı şekilde geri dönmesini sağlayacak olan bir işlem. Nokta koyduğumuz yere adını, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu çıktıyı bilgisayar çıktısı olarak alalım görüntüyü. İş yerinizde yüksek bir yerde saklayın. Bir ay içinde olumlu şekilde gelişmeleri göreceksiniz. Daha ayrıntılı bilgi almak isterseniz, daha farklı şekilde yardımcı olmamı isterseniz de bana WhatsApp üzerinden telefonla ya da yazarak ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yaptığımız çalışma annenizle ya da babanızla aranızda olan soğukluğu ortadan kaldırmak için olan bir çalışmadır. Bu çalışmamızda buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Ve annenizin adını ya da babanızın adını, hangisiyle aranız kötüyse adını, doğum tarihini ve anne ismini yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evin girişinde, yani eve fazla uzak olmayacak şekilde bir yere toprağa gömüyorsunuz. 20-25 gün içinde olumlu sonuçları görmeye başlayacaksınızdır. Bu hazırladığımız kağıdı bir bilgisayar çıktısı olarak alın. Dediğim gibi boşluklarını doldurun. Kısa sürede etkilerini görürüz. Ayrıntılı yardımcı olmamı isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar da yardımcı olmaya çalışırım. Allah'a emanet olun.